Falan var mı?
Var biraz e, şeysinde.
Sırtında var. Sırtında var. Burnunda var bir de.
Burnunda var, bir de şeyde var. E, yüzgecinin o orasında var. Şimdi ne yapacağız? E, bunu
Heh. Evet, e, yaralı Yunus'u görüp de duyarlı bir şekilde haber veren kızlarımız bunlar. Bir an önce kurtulmasını istiyorlar, değil mi? Önce isminizi öğreneyim.
Ben Derin.
Evet.
Ben Deren.
Siz e, Yunus'u fark ettiniz herhalde. Nasıl oldu?
Şimdi sahilde yürüyorduk.
Evet.
Sonra ilk böyle atlayan balık sandık. E sonra da fark ettik kanıyor Yunus.
Evet.
Sonra e, biraz düşündük ne yapabiliriz dedik.
Evet.
Sonra siz aklıma gel, siz aklımıza geldiniz. Sonra sizi aradık.
Evet. Evet, şu anda e, balıkçılar e, Yunus'u e, limanın çıkış noktasına getiriyorlar. Çünkü e, bir saat önce e, kurtarmışlar aslında karaya geldiğinde. E, belirli bir noktaya kadar çekmişler ama e, Yunus tekrar kıyıya gelmiş. Evet, e, şu anda balıkçı arkadaşlar e, belirli bir noktaya kadar getirdiler. Yunus'u bıraktık. E, İnşallah yaşayacağını düşünüyoruz. Çünkü su yüzüne çıkmadığına göre e, muhtemelen e, yaşıyor umudu var. Daha önce de balıkçı arkadaşın e, aynı şeyle karşılaşmış. E, bu şekilde kurtarmışlar. Dediğimiz gibi iki e, küçük kardeşimiz bunu görüp balıkçı arkadaşları ve bize haber verdi. Şu anda e, açığa çıkarıp bıraktık. İnşallah kurtulmuştur diyoruz. Buradan balıkçı arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz duyarlılığı için.